Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile Lite oynayacağız. Ee, videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Kanalımız şu anda bin dört yüz kırk abone. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hedef bin beş yüz diyorum. Durmak yok, tam gaz devam. Bundan sonra haftanın üç günü salı, cuma, pazar günleri kanala video gelecek. O zaman hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi videomuza geçtik. E, bu arada aboneler biraz durdu sanki son on gün, on beş gün. Abonemiz bin dört yüzde kalmıştı böyle bir on beş gün falan. E, abone olalım arkadaşlar. Yani bin dört yüz kırkız şu anda. Bu videoyu attığımda kaç olurum bilmiyorum. Zaten paylaşacağım gerçi ama belki artar belki. Tam şu anda tam sayı bin dört yüz kırk. Bunu bin beş yüze bir çıkarırız ya. Şu anda şu videoyu izleyen kişi sen. Şu anda bu videoyu izleyen kişi. Kanala abone olup like atabilir misin? Abi bizi izle, e, a, a, abone olup da izleyenlerin sayısı abone olmayıp da izleyenlerin sayısından az. Hani millet izliyor ama abone değil. Kardeşim izliyorsun, abone de ol. Hani destek ol madem beni izliyorsun. Bu arada takımlı girmişim ya. Neyse kardeşim gel sen de bizimle. Gel benimle. Atlayalım beraber. Ulan takip etsene beni. Tamam lan hadi ben seni takip ettim. <laughs> Bak adam bizi nereye götürecek. Oyunun sesi biraz fazla geliyor sonra biraz kısayım şunu. Ee, dediğim gibi artık on bir günde bir video atmak, on günde bir video atmak, bu nedir yahu dedim. Bunu bir... Ha, bu atlamıyor ya. Oo, bu A F K falan herhalde ya. Ben de dedim ki yahu bunu bir düzene sokmamız dedim. Düzene sokmamız lazım dedim. Bu nedir ya? O bir günde bir video, on günde bir video atılır mı dedim. Atılmaz dedim. Bundan böyle salı günü dedim, cuma günü, pazar günü. Zaten her gün canlı yayın var. Abone kazandırıyoruz, canlı yayınlarımız her gün var ve her gün olmaya devam edecek. Her gün canlı yayınımız var. O canlı yayına da lütfen gelin. E biz öldük. Ölme ha. Ölme ha. Ama biz öldük.
Bu arada bu video P U B G Lite'ın devamı için bu videoya sizlerden otuz beş like istiyorum. Atarsanız devamı gelir. Atamazsanız da canınız sağ olsun, devamı gelmez. Şöyle kaskımızı da aldık, çantamızı aldık, enerji. Biraz ses açacağım ama umarım ses size fazla gelmez ulan. Oyun biraz kas, kasıyor ee, kayıtta olduğum için oyun kasabiliyor artık, ee, o kadar da idare edeceksiniz arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Dedim hep vlog videosu, hep vlog videosu, biraz oyun oynayalım yav dedim. Yav telefondan canlı yayın nasıl yapılır diye video attım. doksan dört kişi izlemiş. Ya siz benim hiçbir videomu doksanlarda koymazdınız. Yüzü geçerdi. Yani işte geçenlerde telefondan canlı yayın nasıl yapılır videosu attım. doksan dörtte koy koymuşsunuz ya. E S ordusu benim hiçbir videomu yüz olmadan bırakmazdı. doksan dörtte kalmış ya. Sizden beklemezdim bunu arkadaşlar. Ama bu video, lan heyecandan video, bu video yüz elliyi geçecek bence. Geçer ya. yüz elliyi geçer ya. Takım arkadaşı troll istiyor musunuz? Takım arkadaşı troll. Böyle gelen kişileri trolleyeyim böyle. P U B G Mobile'da yapabilirim bunu. Lite'da fazla konuşmuyorlar neyse. Benim sesimi kaydediyor bu değil mi ya? Heh, kaydeder inşallah. Şöyle kaskımızı alan nerede? Alandayız, tamam. Öyle işte arkadaşlar. Yani durum böyle işte. Peki siz nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? Gerçi hayat iyi gitmiyor. Hayat iyi gitmiyor ama ya şaka maka da bu koronavirüsten inşallah kurtulacağız ya. Hani hep böyle gidecek hali yok ya. İnşallah kurtulacağız inşallah bir gün. Hani hayat ömür boyu böyle geçecek hali yok ama ya zaten e, vaka sayısı son üç dört gün hep binin altında. Yani inşallah hep böyle gider. Tekrar binin üstüne çıkmayız. Ama bu bir yani her şeyden kurtulduk anlamına gelmiyor yani. dokuz yüz de fazla yani. dokuz yüz dün kaçtı? dokuz yüz yirmi sekiz miydi neydi? Yani O da fazla hani. Binin altına indik. Ulan ben adam görmedim hiç. Bir şey diyeceğim, ben hiç adam görmedim. Ana. Oğlum kilim yok lan daha. Lan daha <laughs> kilim yok. Bizim takım arkadaşı A F K. Tek başıma mücadele edeceğim İkili takımlara karşı. Aha drop orada. Huy biri sıkıyor. Ay burada silah sesi fazla gelmiş olabilir, kusura bakmayın. Ya hak motherfuck öldü. Lan ne oldu? Telefondan cız diye ses geldi ya. Dedim ki ya hak enerji içi içeyim. Tamamdır. Lan ne oluyor lan? Sıkma lan, sıkma. Allah!
Enemy! Enemy down!
Öleceğim. Öleceğim, öleceğim. Ulan öleceğim, öleceğim. Öleceğim ulan, öleceğim. Dur, öleceğim, öleceğim. Öleceğim ulan, ulan öleceğim, öleceğim. Lan! Lan adam yok dedik, hepsi üst üste geldi. Lan! Hayda!
Enemy down!
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on
Coming like a Hellcat.
When you want to get off the darkest ground, you should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through?
You crazy mother.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on.
Coming like a Hellcat.